Merhaba canım, benimle bir aylık tatil için makyaj çantamı hazırlıyoruz. Öncelikle nemlendiriciden başlayayım. Bunu koyacağım yanıma, direkt atıyorum içine. Sonra iki tane güneş kremim var. Bunda bunu makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü öyle. Bir de bu var Sinoz'un. Bu da cilt eşitleyici. Ama bunu götürmek istemiyorum. Aydınlık olsun diye bunu götürmek istiyorum yanımda. Bunu koyuyoruz. Sonra birkaç tane de makyaj bazım var elimde. Bu, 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 bu. Bir tane de nerede diye şu anda göremiyorum masada ama bir tane daha alacaktı. Bunlardan sadece bu ikisini götürebilirim. Şunun ikisinden çok memnunum. Bunları atıyorum direkt, bunu eliyoruz. Bunları da eleyelim. Kafamız karışmasın. Ben de çok bir fondöten seçeneğim yok aslında. Sadece bunlar var. Direkt olarak bunu koyarsak. Bunu da bırakıyorum. Mix'i koyacağız. Şunun ikisine gelebilirim. Bu az kaldı. Bitmek üzere. Bir de bu var. Ama ben bunu da koysam mı? Bunu da koyalım çantamıza, ne olur ne olmaz. Bunu da eledik. Daha sonra bronzer'a geçiyorum. Bende iki tane bronzer var. Bu Beaulis'in şu tonlu, soğuk alt tonlu. Bunu götürmek istiyorum. Bunda kararsızım aslında. Götürüp götürmeyeceğim için. Bunları en son ayarlayalım. Bunlar bir kenarda kalsın. Bunu koyuyorum dudağım için çok güzel. Bunu tavsiye ediyorum direkt. Concealer'a geçersek bende dört tane var. Hepsinden de çok memnunum. Bunu direkt atıyorum çantama. Bunun tonu bana bir tık açık geldi ama gayet güzel kapatıcılığı var. Bundan çok memnunum. Bunları ikisi de günlük olarak kullanmak için ideal ama bir ay tatil için benim için yanıma gelmesine gerek yok. Bunları da ayırıyorum. Bunu da atıyorum içine. Sonra pudraya geçelim sırayla. Ben iki tane fazla almışım, yanıma getirmişim. Bunu ve bunun arasında çok kararsız ama küçük olduğu için direkt bunu atalım çantama. Bunları da ayıralım. Çok bir far paletim yok yanımda. Bir tane var ama da çok büyük olduğu için bunu koyacağım. Bir de Beaulis'in bu farını koyacağım. Tek farını. İkisi de gidiyor. Şimdi highlighter'a gelelim. Ben de highlighter bunlar var. Şöyle iki tane aynı hatta. Tek az kaldı. Tek de bu. Bunu koyalım. Bunu direkt eliyorum. Bu varsa bana çok pembe olduğu için bunu eleyeceğim. Bunun ve bunun arasında kararsız, hatta bu da var bende, pardon. Şu şekilde. Yapısı da bunun da yapısı çok güzel aslında. Islak bir görünüme sahip ama bunu eliyorum. Bunu ve bunun arasında şu an çok gidip geldiğim için ikisinin yapısı da çok güzel. Islak bitişli. Yani krem formunda. Bunlar da bu şekilde. Bunlara da karar veririz daha sonra bronzerlarla beraber. Allığa geçmek istersek diğer makyaj bazım da bu. Bunu da eledik. Allık için de çok seçeneğim var elimde. Getirmişim fazla fazla. O yüzden bunu yanıma götüreceğim Flormar'ın bu allığını. Bunlardan yeni iki tane var. Çok kullanacağım diye getirmişim, koymuştum ama kullanmadım. Kullanmayınca da kuruma yapıyorum bunların üzeri, haberiniz olsun. Bu şeftali alt tonunda zaten kırmızı bir şeyde. Ama dediğim gibi şu anda bunları ayırıyorum kullanmayacağım için. Alt olarak bunu da atıyorum çantama. Bunlar bunlar da gidiyor maalesef, yanımda götürmeyeceğim. Bunu da ayıralım. Aslında bu da çok güzel, bunun da şeyi, rengi ama şöyle deneyelim isterseniz. Bunda bir ıslak bitişi var. Bu da gidebilir aslında ama üç tane koyacağım. Kullanmayacağım bildiğim için maalesef bunu ayırıyorum kenara. Sonra burada makyaj sabitleme spreyim var. Bunu atıyorum direkt. Şöyle bir toz bronzerım var. Aynen Beaulis'in. Bunu yine de götürmek istiyorum yanımda. Bunu da attım çantaya. Bunu olmasın olmaz zaten. Daha sonra kaş sabitleyicim de gidiyor. Tintim de gidiyor. Bu tint için şu kalemi de koyacağım yanına, olur olmaz. yirmi iki yüz altı bu da. Çok güzel bir rengi. Geldik rimellere. Şöyle renkli rimellerim var. Aslında şunun ikisi yanlış hatırlamıyorsam bu kahverengi bir rimel. Kullanmayacağım. Kullanmam. Bu da mavi bir rimel. Denemek için almıştım ama denemedim. Bunları ayırıyorum. Şöyle bunları yandan bir kenara. Bunu koyacağım rimel olarak. Bu küçük bir yapıda ama aslında bu gratis aldığım şeyin içinden çıkmıştı. Ama şuna bakalım, öyle bir karar verelim. Bunu da koyalım yanımıza. Bunların ikisini ayırıyoruz. Ve iki tane şöyle bir highlighter'ım da var aslında ama bu açılıyor mu açılmıyor mu bilgim de yok. Bir de şunun yapısı ikisi de çok güzel ama şunu şöyle uygulayalım. Görecek misiniz? Bu var, bir de şöyle var. Karar veremiyorum ikisi için ama highlighter aldım sonuçta bakın hani fark etmeksizin. Bunu da tam çantamda, ne olur ne olmaz. Evet, highlighter'a gelelim direkt. Dediğim gibi yapılarına bir daha bakalım. Bu şu şekilde gözüküyor. İçeride yapacak bir yer kalmadı ama görüyor musunuz? Bu da zaten bilmeyeniz yoktur. Bu pembe sim tarzı bir şey. Şunu şöyle yapalım mı? Olmadı ki. Gözükmüyor. Ben o zaman ikisini alayım yanıma. Bunun ikisini atıyoruz çantamıza. Bunu da ayırdık. Hatta evet, bronzer olarak gelip geldiğim soğuk ton ve sıcak ton olarak karar veremediğim iki tane. Ben bence bunu götüreyim yanımda. Bu çok koyu kalacak bana. O yüzden bunu da ayırıyoruz. Bu da gidiyor. Ee, ve iki tane gloss götüreceğim. Bu pastelin. Bu da neymiş? Bu da Golden Rose. İkisi de çok güzel. Ama ben bunu götüreyim. Bunu da atalım çantamıza. Gelelim makyaj fırçalarıma. Bunlar zaten şu anda yıkanacak olduğu için bunu götüreceğim pudra için. Bronzer için highlight.
Göz farı için şunların ikisini götüreceğim. Zaten hepsini götürüyormuşum. Allık ve concealer için ben bunu kons concealer fırçası, ben allık fırçası yaptım bir ara. Bunları götürelim. Sonra bunu götürelim. Bunları bitirdikten sonra çantanın içine koyarım zaten. Bunlar gidiyor. Aslında bunu koyabiliriz. Bu da iyi. Zaten süngerini de Sephora'dan almıştım. Bunları bittikten sonra eklemeyi düşünüyorum. Şu an yine bir eksiklik bir şey detay değiştirirsem zaten ekleme yapacağım makyaj çantama. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum.